Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde 3+1 ebeveyn banyolu, elektrikli panjurlu, müstakil bahçeli, müstakil otoparklı güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Kendimize ait giriş kapımızdan girdiğimizde sağ tarafımızda yan tarafa doğru uzanan güzel bir bahçe alanımız. Hemen bulunduğumuz bölgede villamızın otopark alanı. Villamız bitişik nizam bir villa. Yan tarafı satıldı. Siz isterseniz bu arayı çim çitle kapatabilirsiniz. Otopark alanımıza da bir aracı rahatlıkla park edebiliyoruz. Burada bahçe kullanım alanı benzer arsalarda yapılan villalara göre biraz daha geniş olmuş. Toprak alana bolca yer verilmiş. Yine buraya çeşitli ağaç da dikilmiş. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Adnan Menderes Bulvarı'na yakın konumdayız. Buradan Altınkum plajına aracınızda 5-6 dakikada ulaşabilirsiniz. Yine Mavişehir plajı, Sağtur plajına da kısa mesafede ulaşabilirsiniz. Villamızın ısı ve ses yalıtımı mevcut. Enerji kimlik belgesi mevcut. İskanı alındı. Elektrikli panjurlu, Amerikan mutfaklı, ebeveyn banyolu güzel bir villa. Giriş kapısından girdiğimizde hemen sağ tarafımız yaklaşık 35 metrekarelik salon mutfak alanı. Sol tarafımızda üst kata çıkan merdivenimiz ve merdiven altı lavabomuz var. Yine siz isterseniz bu bölgeye veya kapının yan tarafına bir vestiyer yaptırabilirsiniz. Elektrik olmadığı için ışıkları açamadım. Yine salonumuzdan da yan bahçeye çıkışımız mevcut. Burada şöyle bir durum da var. Salonu eğer girişten ayırmak isterseniz bu bölgeyi ayırabilirsiniz. Salona ayrı bir kapı yapılıp salon ve antre alanı oluşturulabilir. Hemen kapının arkasına da şu bölgeye de bir vestiyer yapılıp salon girişten ayrılabilir. Girişteki merdiven altı lavabomuza da bakalım. Mutfağımız gayet geniş, kullanışlı. Bolca gözleri var. Siz isterseniz yine bu kapının sol tarafına ek ilave dolaplar yaptırabilirsiniz. Şık bir mutfak olmuş. Villamız dubleks bir villa. Alt katta kullanım alanı olarak salonu, mutfağı, merdiven altı lavabosu var. Üst katında 3 yatak odası, biri ebeveyn banyolu olmak üzere 2 tane banyo lavabosu mevcut. Birinci katımıza çıktığımızda sağımızda 2 yatak odası, karşımızda bir yatak odası, sol tarafımızda da ortak kullanım banyo lavabosu mevcut.
Hemen sağ tarafta 18 metrekarelik geniş kullanışlı genç odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz güzel bir yatak odamız mevcut. Onun yanında yine 20 metrekarelik balkonu ve ebeveyn banyosu bulunan ebeveyn yatak odamız mevcut. Yine yatak odamızın da şöyle güzel küçük bir balkonu mevcut arkadaşlar. Balkondan da manzaramız bu şekilde. Genelde bitişik nizam villalarda önlü arkalı oluyor. Fakat burada ikisi yan yana, ikisi de ön cephe. Yan taraftaki villa 2+1 ayrı mutfaktı. Pardon, 2+1 açık mutfaktı. O satılmış. 3+1 kaldı. Fiyatı açıklama bölümüne yazacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Bu da 3. yatak odamız. Burası da 16 metrekarelik. Genç odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz genişlikte güzel bir oda olmuş. Hemen onun yanında da ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Şimdi burada çatıya çıkan bir merdiven de var. Orası depo alanı olarak bırakılmış. Orayı da size göstermeye çalışayım. Şimdi elektrikler olmadığı için kamerada gözükmedi ama burayı siz depo olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar başta da söylediğimiz gibi villamız 3+1 Amerikan mutfaklı, 3 lavabo, 2 banyolu, bir ebeveyn banyo lavabosu, müstakil otoparklı, müstakil girişli, geniş bahçeli, gayet kullanışlı, bölgeye göre geniş toprak alanı bulunan güzel bir villa. Villamızın ısı ve ses yalıtımı yapıldı. Enerji kimlik belgesi mevcut. Deprem yönetmeliğine uygun elektrikli panjurları yapılı arkadaşlar. Yan taraftaki villamız satıldı. Siz isterseniz burayı çimçitle kapatabilir. Kendi bölgenizi tamamen ayırabilirsiniz. Arkadaşlar videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşabilir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Fiyatı açıklama bölümüne yazacağım. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.